Gerekli bilgiyle donatılmış, sağlık sorunlarını kanıta dayalı ve eleştirel bir şekilde çözen, kendini sürekli geliştirerek toplum ve çevrenin sağlığını yükseltmeyi önceleyen hekimler yetiştirmeyi amaçlayan fakültemizde öğrenim gören, hekimlik mesleğinin ilk adımlarını atan öğrencilerimizi davet etmeden önce, kendilerine önlüklerini giydirmek üzere sahneye Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın İlgi Şemin'i, Tıp Fakültesi Dekan Yardımcımız ve Cerrahi Bilimler Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın İncin Bezircioğlu'nu, Dahili Bilimler Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Levent Mete ve Temel Bilimler Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Gül Akdoğan'ı davet ediyorum. Sor. Tamam. Ben konuşmaya devam edeyim mi?
Bekle bir saniye, ben bir YouTube açayım onu.
Tamam.
Özledim ben seni buralarda.
Ya hocam.
Tişörtümü de aldım bu arada. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım görünce.
Ya hocam. Evet, istemiştiniz.
Evet. Çok güzel bir Mediverse tişörtüm oldu artık. Bu sene ne yapacağız?
Hocam bilmiyorum, İlaydalar bir şeyler konuşuyorlarmış.
Hangi İlaydalar?
Hocam şimdi ben başkanlığı İlayda'ya devrettim. Evet. Ana başkan şu anda hala Buse ama işte İzmir Ekonomi Türk Tıp Öğrenci Birliği'ni temsil eden başkan İlayda. Ben ona devrettim işte görevi. Onlara sürekli baskı kuruyorum <laughs> zaten. Bir şey yapın lütfen diye. Bir şey yapın, çalışın edin diye. <laughs> Hocam.
Şimdi yoğunsun tabii.
Hocam hoş bir yoğunluk değil ya. Sürekli aynı tip hastalar var. Ben çok sıkıldım.
Saçmalama, daha yeni başladı.
Tamam, şimdi konuşuruz şu anda.
YouTube dedi bak, düzgün konuş.
Değerli öğrencilerimize, fakültemize hoş geldiniz diyor. Yemin töreni için sahneye 2024-2025 akademik yılı mezunumuz ve öğrenci temsilcimiz
Şu an tamam ya. Durdur yayını ya. Stream'e tıkla. Stop yap. Tamam.